Gözlerimi seninle açıyorum güne, seninle kapatıyorum geceye. Bakma böyle göründüğüme, seni unuttum zannetme. Silinmez imzan var her hücremde. Basılan mühürsün, senle çarpan yüreğime. Seni unutmak ne mümkün, bu kalp olur mu sana küskün? Bahar kokulu çiçeğim, nereye baksam seni görüyorum. Akrep ve yelkovan seni fısıldıyor. Sıcak evimiz yolunu gözlüyor. Uzaktan seviyorum seni, seninle yaşadığım günleri. Geçmişte kalan unutulmaz anılar, içimi ta derinden yaralar. Ruhum öbür dünyada bile hatırlayacak seni. Bunu böyle bilesin. Şairlere, ressamlara esinsin. Unutulacak gibi değilsin.